Herkese merhaba. Finansal piyasaların oldukça çalkantılı olduğu bu dönemde rotamızı bulmaya çalıştığımız bu özel analize hepiniz hoş geldiniz. Gelin bugün uzmanların gözünden paranızın geleceğine birlikte bakalım. Son zamanlarda bu soruyu kendinize sık sık soruyorsanız emin olun yalnız değilsiniz. İçinde bulunduğumuz bu ekonomik deniz dalgalarıyla hepimize bir sonraki adımı daha da dikkatli atmayı itiyor. İşte tam da bu yüzden bu belirsizlik denizinde pusulamızı piyasanın gerçekten tecrübeli isimlerine çeviriyoruz. Cihat E. Çiçek, Devrim Akyıl, Tuncay Turşucu, Barış Soydan ve Erol Polat. Onların derinlemesine analizleriyle bu fırtınanın şifrelerini hep birlikte çözmeye çalışacağız. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var şöyle bir bakalım. Önce fırtınalı havaların vazgeçilmez sığınağı olan değerli metallere, altına ve gümüşe demir atacağız. Ardından periskopumuzu biraz daha yukarı kaldırıp küresel ve yerel piyasalardaki dalgaları inceleyeceğiz ve son olarak tüm bu bilgiler ışığında kendi rotamızı nasıl çizebileceğimize dair somut stratejilere odaklanacağız. Hazırsanız başlayalım. Ve ilk durağımız tabii ki binlerce yıldır yatırımcıların sığındığı o güvenli liman altın. Peki ama altını bu seferki fırtınada bu kadar parlak yapan ne? Uzmanlar bu konuda ne düşünüyor? Gelin biraz daha derine inelim. Şimdi ekrandaki bu rakama çok dikkatli bakmanızı istiyorum. sekiz yüz otuz ton. Cihat E. Çiçek'in de altını özellikle çizdiği gibi bu rakam sadece iki bin yirmi beş yılında dünya merkez bankalarının aldığı altın miktarını gösteriyor. Bakın bu sıradan bir yatırım kararı değil. Bu jeopolitik risklere, küresel borçluluğa ve geleceğe dair derin bir endişeye karşı alınmış bir önlem. Adeta bir panik alımı. Ve Devrim Akyıl'ın işte bu sözü aslında tüm hikayeyi tek bir cümlede özetliyor. Bu seferki ralli farklı. Peki ne demek bu? Yani bu sadece fiyatların yükselip alçalması gibi basit bir teknik hareket değil. Akyıl'a göre oyunun kuralları temelden değişiyor. Bu bir paradigma kayması. İşte işin en karmaşık ama en önemli kısmı da burası. Tablonun bir tarafında Cihat E. Çiçek gibi uzmanların işaret ettiği altını yukarı iten devasa uzun vadeli güçler var. Merkez Bankası alımları, faiz indirimi beklentileri ama madalyonun diğer yüzünde ne var? Barış Soydan'ın da uyardığı gibi her an patlamaya hazır kısa vadeli bombalar. Piyasalar bu iki devasa gücün arasında adeta gergin bir ipin üzerinde yürüyor. Altının bu kadar gündemde olduğu bir ortamda genellikle gölgede kalan bir kuzeni var. Evet, gümüşten bahsediyorum. Gelin şimdi rotamızı çoğu zaman gözden kaçan bu potansiyele çevirelim. Devrim Akyıl burada çok kritik bir noktaya parmak basıyor. Fiziki sıkışıklık. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Düşünün ki herkes elma almak istiyor ama pazarda yeterince elma yok. İşte gümüşte yaşanan tam da bu.
Kağıt üzerinde görünen gümüşle fiziki olarak teslim alınabilen gümüş arasında bir makas açılıyor. İşte Akyıl'a göre gümüşün potansiyelini ateşleyecek asıl kıvılcım da bu olabilir. Peki bu küresel durumun bize, Türkiye'ye yansıması nasıl? İşte bu tablo her şeyi anlatıyor. Yine Devrim Akyıl'ın paylaştığı verilere göre normalde aylık ortalama iki yüz ton civarı olan gümüş ithalatımız geçtiğimiz ay akıl almaz bir seviyeye fırlamış. Tam bir virgül on altı ton. Bu yerli yatırımcının gümüşe olan ilgisinin nedenle patladığını gösteren çok somut bir kanıt. İşte gümüş hikayesini bu kadar ilginç kılan da bu. Gümüşü yıllardır hep bir sanayi metali olarak düşündük, değil mi? Ama şimdi gümüşün o unuttuğumuz binlerce yıllık parasal kimliği yeniden sahneye çıkıyor. Yani hem sanayinin ona ihtiyacı var hem de yatırımcıların. Bu çifte talep gümüşün yatırım cazibesini de doğal olarak katlıyor. Tamam, değerli metalleri bir kenara koyalım ve şimdi periskopu biraz daha yukarı kaldıralım, küresel piyasalara bakalım çünkü bu hafta kelimenin tam anlamıyla nefeslerin tutulduğu bir hafta olacak gibi görünüyor. Takvimlerimize şimdiden işaretleyelim, bu hafta her şey olabilir. Tuncay Turşucu ve Barış Soydan gibi tecrübeli isimler de haftanın bu kritik doğasına dikkat çekiyor. Çarşamba günü Fed'in faiz kararı. Perşembe günü ise asıl olay, Trump ve Xi zirvesi. Piyasaların kaderi adeta bu iki güne sıkışmış durumda. Tuncay Turşucu'nun bu sözü durumu adeta bir ya hep ya hiç senaryosuna benzetiyor. Eğer o masadan bir anlaşma çıkarsa borsalar bayram edebilir, altın düşüşe geçebilir. Ama ya çıkmazsa işte o zaman tam tersi bir rüzgar eser. Yatırımcılar güvenli limanlara, yani altına doğru kaçmaya başlar. Her şey o zirvedeki el sıkışmaya bağlı. Okyanuslardaki bu dev dalgalardan sonra şimdi kendi sularımıza, Borsa İstanbul'a dönme zamanı. Bizim borsamızın da kendine has fırtınaları, kendine has akıntıları var biliyorsunuz. Peki Borsa İstanbul'da o beklediğimiz kalıcı bahar havası ne zaman gelecek? Tuncay Turşucu'ya göre bunun için sadece iyimserlik yetmez, üç temel şartın yerine gelmesi lazım. Birincisi, hepimizin canını sıkan enflasyonun gerçekten düşüşe geçtiğini görmeliyiz. İkincisi, şirketlerimiz sağlam bilançolar açıklamalı ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, siyasi ve adli belirsizlik bulutlarının dağılması gerekiyor. Barış Soydan'ın bu tespiti aslında piyasanın ne kadar kırılgan bir zeminde durduğunu çok güzel anlatıyor. Evet, C H P davasının düşmesi gibi olumlu bir haber piyasaya anlık bir bahar havası getiriyor, bir rahatlama sağlıyor. Ama bu hava ne kadar kalıcı? İşte sorun burada. Yeni bir olumsuz haberle bu bahar havası anında kışa dönebilir. Piyasalar adeta diken üstünde. Ve gelelim Borsa İstanbul'un belki de en büyük rakibine, yüksek faizler. Pek çok uzmanın, Erol Polat'tan Tuncay Turşucu'ya kadar ortak bir şekilde altını çizdiği bir konu bu.
Yatırımcı, neden borsanın riskiyle uğraşayım ki, paramı mevduata koysam zaten garanti ve güzel bir getiri alırım diye düşünüyor. Bu durum, hisse senedi piyasasına akması gereken paranın önünde ciddi bir set oluşturuyor. Peki tüm bu fırtına, bu belirsizlik, bu karmaşa içinde biz yatırımcılar ne yapmalıyız? Rotamızı nasıl çizmeliyiz? İşte şimdi uzmanların strateji önerilerine kulak verelim. Birinci seçenek, kalkanları kuşanmak. Yani güvenli liman stratejisi. Bu yaklaşımda amaç, fırtına dinene kadar gemiyi sağlam bir limana çekip beklemek. Cihat E. Çiçek gibi isimler bu dönemde varlıkları korumak için altın ve gümüş gibi fiziki değerlere ağırlık verilmesini öneriyor. Hatta Çiçek, bu kadar belirsizlik varken bir miktar nakitle kalmak en iyisi diyor. Devrim Akyıl ise zaten iki bin yirmi sekize kadar değerli metallerdeki olumlu görüşünü koruyor. Yani bu strateji önce hayatta kalalım, sonra kazanırız diyor. İkinci seçenek ise riski dağıtmak, yani çeşitlendirilmiş portföy stratejisi. Bu stratejinin savunucularından biri de Erol Polat. Mantık şu, bütün parayı tek bir yere bağlamak yerine sepeti çeşitlendirmek. Yani portföyün bir kısmını Erol Polat'ın da önerdiği gibi para piyasası gibi daha düşük riskli fonlarda tutarak bir denge unsuru yaratmak. Diğer yandan altın ve gümüş gibi değerli metallerden vazgeçmemek ama aynı zamanda geleceği parlak, temeli sağlam şirketlere de yatırım yapmak. Bu strateji hem savunma hem de hücum yapabilen dengeli bir takım kurmaya benziyor. Ve geldik en önemli sonuca. Hangi stratejiyi seçerseniz seçin, görüştüğümüz tüm uzmanların, Cihat E. Çiçek'ten Erol Polat'a kadar hepsinin hemfikir olduğu bir şey var. Bu piyasa artık al, arkana yaslan ve unut piyasası değil. Devir aktif olma devri. Gözünüzün sürekli piyasada olması, gelişmeleri takip etmeniz ve stratejinizi duruma göre anında ayarlamanız gerekiyor. Evet, biz uzmanların haritasını önünüze serdik, olası rotaları gösterdik ama unutmayın, her kaptanın kendi gemisi, kendi rotası vardır. Peki bu fırtınalı denizde sizin pusulanız neyi gösterecek? Korunmacı bir güvenli liman mı yoksa riskleri dağıtan dengeli bir filo mu? İşte bu sorunun cevabı sadece ve sadece sizin kendi finansal hedeflerinizde gizli. Bu derinlemesine analizde bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki yolculuğumuzda yepyeni rotaları keşfetmek üzere şimdilik hoşça kalın.